Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTubers Life'ı nasıl indirilir ona bakacağız arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. İndireceğim, izleyin ve görün. Evet arkadaşlar, Türkçelerini de yapacağım. Arkadaşlar buna tıklıyoruz veya şuna tıklıyoruz. Buraya geliyor zaten. Ben yine tıklayayım. Buna tıklıyoruz. Buna da tıklıyoruz. Buraya benimki gibi geliyor. Sonra açıyoruz. YouTubers Life'a tıklıyoruz. YouTubers Life X. Bunu kuruyoruz. Arkadaşlar bu biraz uzun mu sürecek? Uzun sürerse videoyu durdururum. Evet arkadaşlar, videoyu ben durdurayım. Çünkü biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, oldu. Direkt kendiliğinden açıldı. Çalıştır diyoruz. Arkadaşlar YouTubers Life açıldı az önce. Bunu dizine çıkart diyelim. Masaüstü. Gördünüz arkadaşlar az önce. YouTubers Life çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi Türkçe yamasını yapacağız. Ben şu oyunu bir kapatayım. Arkadaşlar. İptal iptal diyelim bunu. Evet arkadaşlar, şimdi Türkçe yamamıza geçelim. Türkçe yama da burada arkadaşlar. Bunu da kuralım sizinle beraber. Türkçe yama hemen kuruldu arkadaşlar. İlk ne diyor? Hatta yemek. Evet. Türkçe yama da olmuştur herhalde. 150'dir diyor. Türkçe yama bazı şurayı okuyun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle diyor bu da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ben linki koyarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı unutmayın. YouTubers Life'ın hem Türkçesini hem de kendisini indirdim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.